Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Uzak Şehir setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere dizide Uğur karakteri maalesef diziden ayrılıyor. Ölerek ayrılan Uğur karakteri Anıl İlter'e e, bu akşam veda yemeği e, yapıldı ve tüm oyuncular birlikte akşam yemeği yediler ve eğlendiler. Bu eğlenceli görüntülerden ise yepyeni paylaşımlar sosyal medyada yayınlandı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Uzak şehirden yepyeni kamera arkası paylaşımlar, yepyeni görüntüler anında sizlerle paylaşılmaya devam edecek. Tabii ki veda yemeğinden gelen yepyeni kareler de sizler için paylaşılacak. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.